Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Biz şimdi şimşek oynayacağız. Biliyorsanız bu şimşeğin oyuncağı da var. Gösterelim mi?
Evet, Şimşek'in oyuncağını aldık biz. Bakın, Şimşek Mcqueen arabası var bizde arkadaşlar. Aynısı, bakın aynısı. Bir de kumandamız da var arkadaşlar. Böyle gidiyor, böyle bastırma.
Ama gidebiliyor baba.
Böyle bağırıyor.
Bağlıyor ama yere koyunca gidiyor.
Evet. Yere koyunca gidiyor.
Evet. Baba hadi onu yerine mi koysak?
Nasıl gidiyordu? Neyse sonra bakarız arkadaşlar buna. Biz oyunumuza devam edelim.
Baba nasıl mı gidiyor?
Şimdi Şimşek Mcqueen oynayacağız tekrar arkadaşlar sizinle. Umarım iyisinizdir. Beğeniyorsunuzdur videoları. Ben yine kendi adamımı alayım şuradan mavi. Bu kumanda gitmiyor. Come on, haydi. Come on, come on, come on. Şimdi seni bombalayacağım Efe.
Bombalıyorum aslında.
Bak şimdi ne yapıyorum ben seni. Bam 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 güm bam bam bam. Haydi. Haydi yukarı yukarı yukarı.
Al o zaman.
Aldım o zaman. Ne oldu?
Al o zaman.
Ne oldu? Bak şunu. Ya ben alacaktım onu be. Ey maşallah. Ey maşallah maşallah Efe.
<laughs>
Al sana. Çocuk. Gene başlıyorsun beni bombalamaya. Arkadaşlar like atın da şunu bir bombalayayım ya.
Asla bombalayamaz arkadaşlar bu.
Al sana bir tane. Al sana bir tane. Efe geliyor Efe. 3 tane patlattım arka arkaya. Arkadaşlar bizim amacımız bu insanları, kırmızıları öldürmek. Ama biz Efe ile zevk için oynadığımız için ne yapıyoruz? Efe ile birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Bizim umurumuzda değil birinci olmak, ikinci olmak, beşinci olmak. Bizim amacımız böyle Efe'yi patlatmak. <laughs>
Yapma ya, kurban gidecek.
Beni niye vuruyorsun ben?
Sen de beni vurdun.
O zaman al sana bir tane. Kamyon geldi.
Kaçarım.
Lan nereye vurdun kendini? Yapma. Bak şimdi ne oluyor? Dum. Dan dun dan dun. Arkadaşlar bizim videoları beğeniyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Like atıyor musunuz? Niye like atmıyorsunuz be arkadaşlar ya? Efe önümde. Efe önümde. Efe'ye bir tane patlattık arkadaşlar. Elif gel kızım, sen de gelecek mi? Gel kızım gel. Efe'ye bir tane patlatalım. Bak şimdi Efe'ye ne yapıyoruz? Şöyle. Hatta sen şöyle yanıma gel de gözükmüyorsun. Ha şöyle Elif.
Telefonu. <laughs> Duvara yarıyor.
Yapabildin mi?
Ağlıyor ben.
Yaparsın yaparsın, sen akıllısın.
Ağlıyorum ben de.
Efe bak şimdi gel arkama, gel gel gel. Al bakayım Efe. Oh no Efe, oh no. Efe no. Haydi çarptım kendimi. Ya amca kaç oradan ya.
<laughs>
Amca. Eh sana da yani. Amcana da.
Penguen kılık yaptım ben.
Çok güzel penguen kılıfı yapmışsın kızım sen. Ellerine, kollarına sağlık. Terbiyesiz. Aa nereye çıktım ben yukarı? Al sana ya, al sana. Terbiyesiz. Terbiyesiz, al, al. Patlat. Ah şöyle. Kulağına mı bağırdım, pardon. Ben seni de patlattım. Sen de beni patlattın. Göğe kıyıyoruz. Göğe kıyıyoruz. Haydi. Aa ne oldu? Oyun bitti. Ben kazandım.
Ben.
Ben kazandım. Bak 975'teyim ben.
Baba, yeni dünya.
Evet. He?
Yeni dünya.
Ben yapamıyorum ki.
Evet, bu dönüyor.
Kontrol yine sende, her zamanki gibi kontrol sende. Ben anlamadım bu işi.
Anneciğim telefon yaptım.
Efe. Aha başladık.
Get ready.
Elleme kızım. Elleme kızım kamerayı. Kamerayı elleme kızım.
Sana şey yaptım. Hoşuma geçmiş de.
Aa, ben niye çıktım oyundan?
I like racing. That's it.
Haydi I like racing dedi. Just like. Haydi just like. Bak şimdi senin tozunu dumanını yutturmazsam sana. Haydi be. Volga mı alacaksın? Ana açılmamış ki daha. Ana itfaiye kamyonu.
Çantasına koydum Barbie.
Tamam.
Ready for
Güzel.
Ben şunu alıyorum.
Hadi oynasana.
Tamam bekle.
Ready to roll.
Ama Barbie kulakları şişmiş.
Barbie'nin kulaklarına mı sıçmışlar?
Şişmiş.
Ha. <laughs> Arkadaşlar ben yanlış duydum ya. Pardon.
Bu arada sen varsın.
Hadi hadi hadi.
Ne yapıyorsun sen buralarda?
Ben bir zıplayayım da beni vurmasın gene.
Birazdan senin
Ha şöyle.
Buraları vurmadan koyacağım. Kulakları koyacağım.
Atıyorum yapayım baba.
Yok.
Bu ne, yarış mı yapıyoruz burada?
Evet, o turbonu değiştirecekti.
Bak Elif hata.
Aşağı.
Ne, bomba yok ama burada.
Evet, şimdi bombası seçti.
O zaman ben birinci olmam lazım. Arkadaşlar ben birinci olmam lazım o zaman.
Arkadaşlar bu birinci olamaz.
Baba, baba.
Hiç bana deme. Baba beni bekle. Baba gitme. Baba bekle deme. Tamam. Ben uçuyorum.
Baba dur beni bekle.
De başlıyoruz. Ben demedim mi sana arkadaşlara söyleyeceğim seni diye. Baba, aa geçti beni bu.
O hızlı gidiyor.
Kaç tur yapıyoruz? İkinci turdayız.
Tamam bırak, hiçbir şey duymaz.
Peki bunlar... Dur Elif, konsantre olmuşum oyuna. Seni hiç duymayacaklar.
Bekle.
Beklemeyeceğim dedim ya sana ben birinci olma peşindeyim diye.
Bekle.
Şuradan kestirmeden geçiliyor mu?
Aha geçiliyor. Yok geçilmiyor, yürüyor.
Aa.
Bak geçti işte sana.
Ne zaman geçtim benim sen? Ya bırakın şu turboları, ben alacaktım ya.
Bas kaleye bas.
Ne için?
Bas hızlanacaksın. Kaleye bas.
Ben hızlanmak istemiyorum ki.
Şuradaki kestirmedi. Ya babacığım bir dön bir dön. Kaleye bas.
Hayır, bir turboyu dolduracağım, ondan sonra basacağım ben kaleye.
O zaman herkes ölüyor. Atıyor sana evet, patlıyor.
Bak. Gel bak.
Ya. <laughs> Geberdi.
Altıncı mı bitirdim ben şimdi?
Oyuna konsantre oldum.
Abi ana o küçücük şey nasıl uçuyor?
Ne o?
Efe önümde misin?
Aha.
Bak bak bak. Tek bir tane şey var.
Efe geçiyorum seni.
Ben oraya geçtim.
Adama bak adama.
Ben oraya geçtim.
Geçtin mi?
Şurada kalmış.
Önümüzdeki Efe değil babacığım.
Ha kızım.
Efe arkamızda.
Öyle mi?
Evet. Bak.
Efe göçmüş beni bak önümde.
10 puan aldı. Sen hala 6 puandasın Efe. 10 puan aldı. Şimdi 5 oldu 4.
Ben dördüncüyüm şu anda.
Efe 10. Ne olur birinci olsun. Ne olur baba. Birinci ol.
Ben dördüncü olacağım kızım. Final çünkü bu. Dördüncü benim, Efe dokuzuncu.
Ya keşke birinci olsaydım.
Hadi paşam. Bombalı al ya. Bombasız zevkli olmuyor. Bombalı daha zevkli oluyor. Pata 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 çata pata kendimizi gebertiyoruz.
Çatabata dedim.
Böyle yarışmak istemiyorum ben. Ben seni öldürmek istiyorum.
Bak ben kaçıncıyım?
9. Ben 4. Hani hap çekes. Şek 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 yapıyoruz.
Baba biz Efe'ye Mortal Kombat'ta şey yapardık galiba.
Isıramadım seni. Sinirleniyoruz bir de.
Fatality yapardık biz Efe'ye.
Fatality yapayım sana Mortal Kombat'tan.
Hı hı.
Hı hı. Mortal Kombat istemiyor millet. Şimşek Mcqueen izlemek istiyorlar. O zaman şöyle yapalım. Dur açma açma da. Ya şey yapacağız. Burada biz videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim. Daha çok video izlemek isterseniz gel kızım şuraya önüme gel, önüme gel şöyle. Heh. Tamam öyle de olur.
Elif bay bay de. Bay bay.
Şöyle yapalım. Ben buraya bir video koyuyorum arkadaşlar.
Bay bay.
Sen de böyle çok uzattın elini Elif.
Ben de şuraya.
Yeşilden çıkma. Ha şöyle.
Şurada bir video var.
Ben şuraya bir video koyuyorum.
Şurada bir video.
Ben de şuraya koyuyorum. Efe'nin göbeğine de şey koyalım.
<laughs>
Abone ol butonunu. Oraya basarak abone olursunuz. Bir dahaki
Benim kafama da kartları koyun bari.
videoda görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Benim kafama kartları koyun bari.
<laughs> Hadi senin kafana da kartları koyacağız.
Şurada da kartlar var şurada.
Tamam hadi bay bay.
Evet.